Ömer Hamza?
Veterinere götürmeli.
Veterinere götürmeliyiz değil mi? Onların da bizler gibi birer ödevimiz bittikten sonra ne yapmalıyız? İlgilenmeliyiz değil mi? Şimdi sizin birinci sorumluluğunuz neydi? Kuşlar sınıfına girer. Kuşlar sınıfına girdiği için hepsini birden söyleyebiliriz. Muhabbet kuşu, papağan. Peki bunların bazı bakımları var. Nedir bunların bakımları? Melisa? Banyo yapma değil mi? Onların da temizlenmeye ihtiyaçları var. Kim yapmalı? Abimiz?
Hayır.
Ablamız?
Hayır.
Dağınık mı kalacak?
Hayır.
E ne olacak?
Biz
Bizler toplayıp yapmanın yanındaki. Okuyacak.
Evimizi temizle.
Ev temizliği. Ev
Bir hastalığım var. Hastalığımın getirdiği sebeplerden dolayı çok fazla bir e, hani heyecandır, macera tarzında bir hayatım olmadı. Hani mahallede çünkü arkadaşlarla oynarız, okula git gel tarzında, okulda e, öğretmenlerimizin çabalarıyla e, bugünlere kadar gelebildik. Öğretmen olmamdaki bir en büyük pay babamın. Babam öğretmen olmamı çok istiyordu. Kendisi e, memur olduğu için, sürekli öğretmenlerle birlikte olduğu için öğretmen olmamı çok istiyordu. O yüzden benden tek bir istediği vardı, öğretmen olmamdı. Hani ne olursan ol, öğretmen ol diyordu. İşte sınıf öğretmenidir, matematik öğretmenidir, ne olursan ol ama yeter ki öğretmen ol diyordu. Hani biraz da onun isteğiyle öğretmen oldum ben. Daha sonra akademisyenliğe yönelmek istedim. Yüksek lisans yaptım. Yüksek lisansı yarıda bırakmak zorunda kaldım. Çünkü e, öğretmenliğe başladığım sene ya hani bir sene çalışırım, gerekli harçlığımı kazanırım, ondan sonra yüksek lisansla akademisyenliğe devam ederim diyordum. Ben bu okulda başladım öğretmenliğe. beşinci sınıfları verdiler. O zaman dört artı dört falan yoktu. O zaman öğrencilerin gözlerindeki bilgi açlığını, bilginin öğrenme çabasını görünce öğretmenliğe karşı bir şey doğdu içimde. Isınma, sıcaklık. Ya ben bu mesleği seviyorum galiba. Ben bu mesleği yapmalıyım tarzında bir e, aydınlanma geldi diyebilirim. Ve yüksek lisansımı yarıda bıraktım. Bundan da hiçbir zaman pişman olmadım. Öğretmenliğe iyi ki başlamışım dedim. Çünkü çocukların o gülümsemesi, çocukların bize o sıcacık sarılması bize öğretmenliğimizin ne kadar özverili çalışmamız gerek, gerektiğini anlatıyor. Hastalığım nereye kadar el verirse, işte artık yürüyemez hale gelirsem tekerlek sandalyeyle gelirim. Ama dediğim gibi hastalığım artık Enes dur diyene kadar ben mesleği yerine getirmeye çalışacağım. Bir tek merdiven çıkmada ve yürüyüşte zorluk yaşıyorum. Onun haricinde sınıf ortamında hiçbir zorluğu yok bana. Ama dediğim gibi hani bazen öğretmenler odasına çıkmamız gerekiyor veya e, bir yerlere gitmemiz gerekiyor. O konuda sıkıntılar yaşayabiliyorum. Ama dediğim gibi Sınıf ortamında hiçbir zorluk yaşamıyorsunuz. Yani bir diğer öğretmenimiz nasılsa biz de o şekildeyiz. Zaten bunun en büyük etkeni öğrencilerimizin öyle davranması. Çocuklarımız bunun bilincinde davranıyorlar. Mesela en ufak bir şey olduğu zaman öğretmenim ben yaparım, öğretmenim yardım edeyim tarzında zaten yardımlar oluyor. O yüzden hani hiçbir zorluğunu yaşamadım, öyle söyleyebilirim.
Evet. Hemen hızlıca boyadık.
Boyadım.
Son bulutumuzu. Kim okuyor?
Ben yapıldığını yapıldığını işaretleyiniz.
Diyeceğiz.
Baba ve anne.
Anne. Birinci öncelik anne. Yemek yapmadı, anneyi işaretledik. Güzel. Aferin. Evet. Ev temizliği birinci öncelik. Evet. Etkinlik zamanı.